Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nesta'in. Kıymetli kardeşlerim, Bakara suresi dördüncü ayetinde bulunan min kabli kelimesinde avamil uygulaması yapacağız. Kabli kelimesini yapıyoruz. Kabli kelimesi kendisinden önce geçen min tarafından cer edilmiştir. Bundan dolayı da mamulü mecrurdandır. Önce min, e, kabli kelimesinin min ile olan bağlantısını sağlamlaştırıyoruz. Mamuldür, mamul mecrurdandır. Peki i'rab yönü nasıl alacak? İrab hareke mahza tam i'raptır. Yani müfret munsariftir. Hareke mahza tam i'raptır. Bu da harekeyle i'rab aldığından anlıyoruz. Fakat aynı zamanda kabli kelimesi kendisinden sonra gelen k'nin amilidir. Yani ismi muzaftır. Kendisinden sonra gelen kafın mahallini cer eder. Damirler, ismi işaretler, ismi usuller mahalli i'rab alır. Yani lafızları değişmez. Onun için mahalle mecrurdur. Amildir. Amil lafzı kıyasiden ismi muzaftır. Kendisinden sonra gelen ismi cer edici olduğunu bilelim.